Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicret yolculuğundaki ilk durağı olan Sevr Dağı'nın yakınındayız. Bakın şu karşıdaki dağın adı Cebeli Sevr, Sevr Dağı demektir. Dağın en üstünde bakın iki tane kaya var. Biri solda büyük bir kaya, sağda biraz küçük bir kaya. İkisinin ortası böyle sanki V şekli gibi bir şekil var. Orada Gar-ı Sevr dediğimiz Sevr mağarası var. O en tepededir mağara. Adı Sevr mağarası konumunda değerli dostlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın artık Mekkelilere İslamiyet'i anlatma imkanı kalmayınca, artık İslamiyet'i Mekke'de yaşama imkanı kalmayınca Allah'tan da gelen emir üzere Medine'ye hicret gerçekleşecekti. Medinelilerle yapılan akabe biatları olmuş. Medineli Müslümanlar Efendimiz'e söz vermişler ve Medine'ye davet etmişlerdi. Müslümanlar peyderpey Mekke'den Medine'ye göç etmeye başlamışlardı. Hazreti Ebubekir Efendimiz de göç etmek istemiş. Efendimiz sen dur, belki sana Allah iyi bir yol arkadaşı verir demişti. Onu bekletmişti. Ve Allah'tan hicret emri de gelince öğlen sıcağında bakın Allah Resulü evinden çıkmış. Normalde öğlen sıcağı kaylule vaktiydi, çıkılmazdı. Öğlen sıcağında evinden çıkmış. Hazreti Ebubekir Efendimizin evine gelmişti. Hazreti Ebubekir Efendimiz çok sevinmiş ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam artık hicret emri verildi ya Ebu Bekir deyince ben de sizinle gelecek miyim ya Resulallah? Evet sen benim yol arkadaşım deyince hüngür hüngür ağlamaya başlamıştı sevinçten ve Hazreti Ayşe validemiz ve Esma validemiz Hazreti Ebubekir'in kızları babamızın öyle ağladığını ilk defa gördük demişlerdi. Ve demişti ki Allah Resulü, ya Resulallah iki tane deve bunun için hazırladım demişti. Allah Resulü ücretini ödemek şartıyla bunu kabul etmişti. İşte Kasva ismindeki o beyaz devesi Hazreti Ebubekir tarafından hazır edilmiş, Peygamberimiz tarafından hicret öncesinde satın alınmıştı. Bakın planlar yapıldı. Hicret yolculuğu nasıl yapılacaktı? Kılavuz kim tutulacaktı? Bakın Abdullah İbni Uraykıt isminde bir kılavuz tutuldu. Üstelik müşrikti, inanmayan birisiydi. Düşünün Peygamberimize ve Ebu Bekir'e kim yakalarsa ölüsünü dirisini 100 deve vaat edilecekti. Ve bütün bunlara rağmen Peygamberimizi ve Hazreti Ebu Bekir'i teslim etmeyecek, selametle Medine'ye kadar götürecekti. Demek ki işin ehli birisiydi, üstelik emin birisiydi. Evet, işi ehline teslim etmenin önemini öğretmek için Allah Resulü illa bir Müslümana değil bir müşrik olanı dahi bakın önem vermiş, gerekirse onu kılavuz olarak, rehber olarak tutmuştu. Bu arada değerli dostlar planlar yapıldı. Peygamber